Hepinize merhaba arkadaşlar. Hatırlayacaksınız ki Bayern Münih'i Şampiyonlar Ligi'nden saf dışı etmiştik. Sırada Barcelona var. Hedefimiz Barcelona'yı da aynı şekilde kupadan men etmek. Elimizden geldiğince mücadelemizi yapacağız. Sahaya çıkacağız. Aslanlar gibi topumuzu oynayacağız. Barcelona'ya Fransa'da mağlubiyeti tattırıp İspanya'daki maça hazır gideceğiz ve avantajlı gideceğiz. Hedefimiz bu yönde. Umarım istediklerimizi de sahaya yansıtırız. Şampiyonlar Ligi'nde kritik maç.
Well, there's still a bit to be done in the Champions Cup, but the teams involved are starting to maybe believe that this could be their year to actually lift some silverware.
Paris Saint-Germain Barcelona maçı başlamak üzere. Parc des Princes'te bu maça millet akın etti, akın bak.
We're in the quarterfinals now.
Statta gördüğünüz gibi boşluk yok neredeyse.
Yeah, you get to this stage, you can start to stand final, can't you?
İğne atsan yere düşmez.
A lot of work to be done game here for both sides.
Tabiri caizse bu stada yakışır. Çünkü stada olan ilgi muhteşem, maça olan ilgi muhteşem.
Paris Saint-Germain, real spring in their step on the back of that home win in their previous game against Nice.
Ve finalin belki de adı bu eşleşmeden çıkacak.
Yeah, I think it might be a bit tougher than that 2-0 victory, so I've got them down to a draw.
Tabii ki umarım bu biz oluruz. Elimizden geldiğince futbolumuzu oynar. Barcelona'yı kendi evimizde deviririz. Güzel bir skorla da İspanya'ya gider dalgamızı geçeriz diye hep maça başlıyoruz.
Squad names that we're looking at today. What do you think, Alan?
Genelde can çekişiyoruz.
What do we expect?
Bu yüzden böyle bir şey demeyeceğim.
We'll be in for a few goals here, seeing as we've got a couple of...
Umarım istediğimizi alırız. Açın oğlum oyunu. Hadi Cavani lan. Güzelsiniz beyler. Bak gör Cavani. Ah be, bir de görsem var ya, süper pozisyondu. Hiç önemli değil. Tekrar gördün. Cavani işte bu kadar ya. Dakika 10'da Barcelona'ya gereken dersi Cavani çok iyi veriyor ama bir hata var. Şampiyonlar Ligi'nde belki de yapılmayacak büyük bir hata var. Bravo, topa çıktı. Topu tutmaya niyetli gitti. Ama Cavani cezasını kesti. Bir kaleci o kadar saçma şekilde pozisyon hatası yaparsa, zamanlama hatası yaparsa bir yıldız bunu asla affetmez. Hadi, hadi aslanım. İyi bir orta koçum benim. O da olur, o da olur. Yapıştır, yapıştır. Hadi be. Güzelsin, güzelsin yine. Aferin oğlum, iyi vurdun da. Bravo da çok iyi çıkarttı ha. Hadi koçum, hadi koçum, yetişirsin, yaklaş ona. Ama öyle çalım yeme. Lan vur, vur, vur. Aferin, aferin beyler. Dönen toplara dikkat ediyoruz ha. Bu riskli takım, dönen toplara dikkat. Hadi doldurun içeri. Boş adam kalmasın. Herkes adam adama. Paylaşın adamlar abi içeride. Hadi koçlarım benim. Düşmüyor bu top. Bizde bu top. Sizde. Sizde. Oğlum kimse niye basmıyor oraya? Bu adam niye boş? Kapat lan önünü. Aferin lan. Motta helal sana ya. Bugün ofansta da süpersin, defansta da harikasın oğlum sen ya. Aslanlarım benim var ya, nasıl hazırlanmışız, nasıl odaklanmışız maça. Neredeyse sıfır hatayla oynuyoruz. Neredeyse ama. Her an yapmaya da hazırız. Dikkat dikkat bak, Berkaç yapacak abi, dikkat et. Ama dedim ya. Dedim içerisi bende. İçeri bende. İçeri bende. Rahat olun. Rahat olun, Suarez gol oldu. Suarez gol oldu. Aferin oğlum, işte böyle. Bana sen gol atamazsın. Senin yeteneklerin çok iyi olabilir. Ama benim yeteneklerim değil.
Aha, Lucas topu kaptı. Yürü lan. Yürü oğlum. Yürü. Cavani geç içeri. Cavani geç abi içeri. Ver Cavani'ye. Ver Cavani yapıştır.
Across for Cavani.
Oğlum kale orada değil, önündeydi lan. Ah be Cavani be, ne yaptın sen ya? Beyler riskli yer ora bak.
Thiago Silva.
Yapma yapma. Şu pasları yapmayın.
Good challenge between the two of them there.
Dön geri bir çıkar. Ya işte yapma o hatayı ya. O hatayı yaparsan cezamızı keserler. Ama Suarez kesemez. Buna izin vermem. Suarez'in bugün gol atmasına izin vermeyeceğim. Ama şutu Neymar mı vurdu? Kim vurursa vursun ya. Gol yememek için bugün yemin ettim. Al oğlum. Hadi Cavani. Hızlı çıkart bizi. Bir kontra yapalım be.
Well, there's a long way to go in this quarter-final with the second leg to come, but good effort so far.
Ya da neyse. Hadi soyunma odasına gençler. Gidelim bir su içelim. Hocamıza kaynatacağız biraz. Hadi oğlum hadi kaldır kafanı.
Here's Motta.
Abim kaldır. Sıkıştırmayın oraya topu ya. Ya bak. İkidir bu hatayı yapıyorsunuz. Az dikkat. Az dikkat. Ondan sonra ben uğraşıyorum burada ya. Abi vur gitsin. Aç sağa aç sola aç. Niye gidiyorsun göbekte hata yapıyorsun ki ya? Neyse olur hadi olur. Kendinize gelin ya, toparlanın. Rakip Barcelona diye lakayt lakayt hareketler yapmayın abi. Niye şekil yapmanın gerek yok. Çık topunu oyna, ezelim geçelim.
Smart work by the goalkeeper.
Ondan sonra zaten adımız duyulur. Hadi aslanım koş sen de. İndir o topu. Gidersiniz lan. Helal size lan. Çok iyi indirdiniz.
Angel Di Maria.
Ver koş yoluna. Mükemmel pas. Hadi la Leva. Leva. Güzel.
Wasted that crossing position, haven't they?
Değil. Yerden abim yerden. O tarz toplar da yerden at.
Easily cleared.
Daha etkili oynuyorsun sen.
Thiago Silva.
Hadi lan. Hadi Digne. Digne. Hadi. Digne. Ama abi sen öyle hep kafanı çevirdiğinde çok saçma sapan yerlere top çıkartıyorsun ya. Tam bu iyi fena değil ama. Verratti yapıştır abi. Güzel.
Clean work by the goalkeeper.
Biraz daha köşe. İyisin. Hadi oğlum. Hadi bas önde, bas önde. Pas yaptırtmayın orada. Pas yaptırtma, yaptırtma.
They can run into the middle now. And it's there. That levels the match.
Abi Messi nasıl kaçırdın sen orada ya? Ya bilmiyor musun bu adam tehlikeli. Ayağına her gelen top %90 gol ihtimaliyle oynuyor herif. Kaçırdın adama bak ya Digne.
An equaliser for Messi. And the way he's fired it, keeper really couldn't get across quickly enough.
Ya olmadı. Gerçi sen kaçırmamışsın Lucas.
It's
Uyuyorsun abi ya. Vallahi uyuyorsun. Sen niye geldin ki defansa? Git ileride hücum yapmaya çalış.
Well, it's a goal worth replaying over and over again, isn't
Adam öyle bir noktaya vurdu ki gel çıkart o topu çıkartabiliyorsan. Helal olsun vallahi. Arjantinli yıldız beni de boş geçmedi.
it? Level. Both sides have scored here now.
Şimdi durum 1-1.
See.
Hadi beyler biraz önde basın ya. Önde basın dedikçe abi arkaya top geliyor ya. Bu ne ya? Messi sen de abartma gözünü seveyim.
By the goalkeeper. He's hung on to the ball as well.
Ya tamam bir tane attın eyvallah. Ölü noktaya vurdun da o kadar da basit şutu yemeyiz yani.
We've got the League home fixture, Paris Saint-Germain.
Onu da yiyeceksek bayağı halimize. Hadi be Di Maria yersin onu. Süpersin abi. Devam devam. Girin içeri girin içeri. Arka direk boş. Arka direk boş.
Angel Di Maria.
Tamam o da olur. Yapıştırın lan. Leval.
And the goalkeeper
Ya Leva senin bu halin ne olacak abi ya? Ne gol atabiliyorsun ne bir şey yapabiliyorsun. Ya biraz kendine gel, toparlan ya. Senin kim Bayern Münih'ten almaya karar verdi ki?
Well, you can see what they were trying to do, just a bit too much straight to the goalkeeper.
Zlatan İbrahimovic var yedekte, biz sana güveniyoruz ya. Ya olmuyor valla. O herifi yedek bırakıyorsan çık topuna, oyna, hakkını ver ya.
The signals for 2 minutes.
Ya bu tarz pozisyonları kaçıracaksak biz neyi atacağız? Ya bitecek maç böyle. Bizimkiler gene kendi sahamızda top çevirmeye başladı. Bitir hoca bitir. Bitir de gidelim valla. Bizimkiler birbirine razı. Olmadı. Parc des Princes'te avantajlı skor yakalayalım derken deplasmana dezavantajlı bir skorla gideceğiz. Messi'nin bir anlık girdiği pozisyonu engel olamadık. Çok güzel vurdu. Tam köşeye vurdu. Astı. Her şey Camp Nou'ya kaldı. Başka bir açıklaması yok bunun. Barcelona ile oynanan maçta büyük hatalar yaptık ve hatalarımızın cezasını çok güzel bir şekilde Messi bize kesti. Ama Şampiyonlar Ligi'ni arkamızda bırakmamız lazım. Çünkü en azından maçın rövanşı var. Yani bir telafi maçımız olacak. Ligdeki maçların şu an hiçbir telafisi yok. Şampiyonluk için oynuyoruz bildiğiniz gibi. Elimizden geldiğince Guingamp mıdır nedir? O takıma karşı galibiyet almalıyız.
Very welcome to today's game.
Şampiyonluk yolunda rakibimiz Guingamp'a karşı Courtline'da mücadele edeceğiz.
Martin Tyler here with Alan Smith.
Mutlak 3 puan, mutlak zafer Barcelona maçına.
Match today is Guingamp. They play Paris Saint-Germain.
Yani Camp Nou'ya moralli ve motive bir şekilde gitmek istiyoruz. Yani başka türlü biz o sahadan çıkamayız.
Yesterday,
O taraftardan, o tribünlerden, o oyunculardan kurtulamayız.
4-4-2. I think it looks that way, Mark.
Hadi beyler hadi kaleye yönelin, kaleye yönelin. Bak ver tekrar Abram. Güzel pas. Matuidi süpersin. Cavani geçersin. Vur gol olsun be. Aferin oğlum aferin. Yok lan işte ya. Yavaş yavaş gidin abi. Ya koyun deparı. Gerekirse uzaktan yapıştırın. Ama Leva gibi gözünü seveyim. Tribüne atmayın. Ya Leva'yı severim. Bayern Münih'te de birlikte oynadık ama ya sevginin de bir adabı var.
Sankara.
Kimse kusura bakmasın. Çünkü Lewandowski bildiğiniz gibi çok basit hatalar yapıyor. 10 denga da çok kötü kontroller yapıyor.
Safety first there.
Bu çocuk bir ara çok iyiydi ama sonradan bir form düşüklüğü var üstünde. Dönün geri, dönün geri.
Rion.
Rahat. Çevirme abi. Kapat önünü, kapat.
In the shot. Great save by a diving goalkeeper.
Ya abicim biraz yakın oyna da şuna şut vurmasın ya. Yakışıklı bir abi bak. Luis. Ya korkutmasın seni saçları falan ya. Sen de parası neyse verir yaptırırsın abi, rahat ol. Hadi beyler düşme bak, penaltıdakini al. Yakın oyna, o penaltıya yakın oyna. Güzel güzel Van der Bijl.
Clearance.
Helal sana ya. Hadi Abram. Hadi koçum. Hadi koçum. Gör gör gör. Aferin oğlum aferin. İyi orta lan.
Is this team to the ball?
Hadi lan. Hadi aslanım be.
Amacın çatala takmaksa biraz daha yakın. Öyle olmuyor. Onu bir iki kere daha Di Maria da denemişti. Hep direkten dönüyor o tarz toplar. Aferin lan. Aferin. Rol yapıyor. Ver bana ver. Hadi beyler hadi dağılın da dağılın.
Keeper here at Dux.
İndirirsin abi.
The visiting team were very, very big winners last time these two teams met.
İndirirsin. 10 numara pas attı mı indirirsin. Güzel paslaşma. Hadi Habran. Hadi Habran'cığım bak. Arka direk.
But
Güzel yere. Hiç önemli değil. Hiç.
hit hard, but straight at the goalkeeper.
Ah be Cavani be. Ah be oğlum be. Solunda adam be. Görsen %100 gol. Tabi kontrol edebilirse. Kapatın önünü. Açı verdirtme.
Great work by the goalkeeper.
Çok rahat şut çekiyorlar abi ya.
Sure he's protected.
Ya şu adamların yaptığını biz yapamıyoruz ya. Niye böyleyiz biz? Adamlar rahatlıkla ceza sahası dışından, içinden her yerden şut çekebiliyor. Bizde bu yetenek yok. Biz ancak kanat toplarıyla enteresan bir şekilde şut çekiyoruz. Habran'la çekiyoruz. Kaleciyi can çekiştiriyoruz. Aferin oğlum. Aferin Habran. Yeteneğinle, isminle hiç senden beklenmedik bir hareket yaptın. Seni tebrik ediyorum kardeşim. Hadi abim hadi. Yakın kaparsın abi. Baskılı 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 bas orada. Ama dikkat dikkat dikkat. İçeri dikkat bende. Dönen topa bak. Aferin oğlum. Aferin lan, iyi takip ettin. Helal sana ya. Hadi beyler aç oyunu. Güzel yere. Güzel yere. Aferin oğlum. Aferin lan. Yürü lan Di Maria. Girdin ikinci yarıda fark yarat aslanım benim ya. İşte bu ya. Adam hırslı. Adam oynuyor. Habran gibi değil. Hoca bunu al. Fark yapalım ondan sonra Habran'ı al be. Ha, nasıl fikir? İyi fikir de hiç biz dinlemiyorsun yani. Di Maria gibi yetenekli bir ismimiz var. Lucas gibi bir yetenekli bir ismimiz var. Ama hoca hep bunları ikinci yarıda değerlendirmeye başladı. Yani ligde durum kritik. Şampiyon olmak ya da olmamak arasında gidip geliyoruz sürekli.
Now in for Paris Saint-Germain.
Ona rağmen hocanın hiç umurunda değil. Hoca kendi keyfine bakıyor. İyi yer oğlum.
Cross it. Here it is.
İyi yer oğlum Cavani be. Aslanım benim be. Kalecinin hatasını affetmedi. Kalecinin hatasını Cavani yine affetmedi. Hataları Cavani affetmez. Onun adı bundan sonra affetmez la. Affetmez. Bu adam affetmiyor. Tabii ben o ara oraya nasıl geldim? Çok iyi orta. Adam açmış. Adam ortaya harbi diyorum açmış. Kaleci de sazan gibi o topa çıkmış. Zamanlamayı tutturamamış. Kalesinden topu çıkartmak üzere kalesine geri dönüyor. İşte bu kadar çocuklar ya. Yapmamız gereken bu bizim. Biz Paris Saint Germain'iz. Gelene geçene fark atıp geçeriz. Orada hemen orada bas abi bas, pas yaptırma, döndürme bak. En sağ, en sağ, en sağ. Dedim ama sağda bak. Sen oraya gittin mi arkandaki herif kaçıyor. Ona dikkat etmen lazım abi.
Deminki maçta da yaptık aynı hatayı. Yedik zaten golü. Ya biraz ders alalım ya yediğimiz pozisyonlardan. Hadi beyler, düşmüyor bu top. Biz de. Ben de rahat olun. Rahat olun. Hadi çıkın. Çıkın aslanlarım benim. Koçlarım benim. Al Di Maria, sen de mi? Çok kötü attım. Kusura bakma Di Maria'cığım. Vallahi suç bende. Hadi beyler, adamlarımızı iyi paylaşalım. İyi paylaşalım bak. Ortaya açtırma. Orta. Lan vurdurma vurdurma.
He's reached it, he's kept it out again.
Of.
The opposition.
Ya sen ne yapıyorsun abim? Çıksan oradan. Direğin içinden sen nasıl geçtin lan? Helal olsun valla. Senin nasıl bir yeteneğin var abi? Ben seni anlamadım. Koçum benim be. Yürü be. İyi bir orta. Güzel yere. Güzel yere. Hiç sıkıntı yok. Bas oğlum. Bas bas. Aha. Güzel la. Harikasınız ya. Kun Agüero 2-0'a durumu getirdi. Ama yine hataların takımı affetmez. Biz bu tarz pozisyonları çok seviyoruz çünkü gol oluyor. Paris Saint Germain yine defansın yaptığı bu sefer bir hatada çok güzel bir şekilde kısa sert paslarla gole gitti. Kun Agüero ile gitti. Pası herhalde ya Di Maria verdi ya Van der Bijl verdi. Kim verdi bilemiyorum ama çok güzel oldu. Rahatladık. En azından 2-0 oldu. Oh be, stres kalktı üstümüzden ya. Hadi beyler hemen yapış yapış arkasına dikkat. Bak sol sol abim, sol ya sol ya. Ama oh. Ayağına sağlık kardeşim benim ya. Gerçi sen mi vurdun o topa, başkası mı vurdu bilmiyorum ama çok yetenekli bir arkadaşmış. Tebrik ediyorum onu. Hadi beyler iyi paylaş, iyi paylaş adamları. Maçı gol yemeden kapatacağız. Hadi aslanlarım benim. Ben de rahat olun.
Well, you could see what they were trying to do.
Çık. Ağır ağır çık. Hiç sıkıntı yok. Zaman geçireceğim. Çıkın oğlum. Gidin oğlum. Git git gelme. Bu kadar ya. Bu kadar rahat bir futbol olamaz demek çok isterdim ama o kadar çok can çekiştik ki Guingamp'la mı oynadık? Barcelona ile mi oynadık? Şu an kararsızım. Barcelona etkisizdi. Bizim hatalarımız da gelmişti. Guingamp ise tam tersi full herifler geldi. Bu arada biz ne oldu? Şampiyon mu olduk ya? Neyin sevinci bu? Ama maça damgamı vurmuşum. 2-0 tertemiz skor. 5 kere pozisyon yarattık. Ben anlamıyorum ya. Biz niye ligin bu kadar güzel geçmesi gerekirken sıkıntılı maçlar atlatıyoruz anlamış değilim hala. Şampiyonlar Ligi'nin en kritik maçı. Kariyerimiz için, Paris Saint Germain'in mutluluğu için bu maçta mutlaka ama mutlaka bir gol atmamız lazım. 0-0 beraberliği bildiğiniz gibi Barcelona tur atlıyor. 1-1'e uzar maç. Galibiyet alırsak veya 2-2 üzeri beraberlikler tabii ki işimize yarıyor ama Silva ve David Luiz'in bugün yorgunluğu umarım başımıza dert açmaz. Camp Nou'da çok güzel bir atmosfer var.
That this will be their year to actually lift some silverware. We're in the quarter-final time.
İspanya şu an Helikopter görüntüsüyle muhteşem. Taraftarlar mükemmel. Yani bağırışlarından, çağrışlarından, atmosferden kulaklarım çınlıyor.
Good side they look at the moment.
Sessiz ol desek de duymuyorlar.
They won away their last game against
Ama Manchester United Chelsea'yi yenmeyi başarmış. Helal olsun lan size. Cidden size helal olsun. Bildiğiniz gibi Manchester United'da oynadığım zaman da gruptan zar zor çıkmıştık.
Transfer rumours come up.
Nasıl Şampiyonlar Ligi'nde buraya kadar geldiler merak etmiyor da değilim.
Sometimes he moves, sometimes he doesn't.
Ama ben kendi maçıma odaklanacağım. Her şey Paris Saint Germain için diyerek bu maça
Barcelona make one change.
biz mi başladık, onlar mı başladı?
Bravo starts.
Hadi Kroos'um. Hadi Kroos'um. Güzel pas. İyi gördün lan. Ver araya. Sal araya abi. Güzel. Ama bu vuruş yakışmadı yani. O paslara yakışmadı abi. Motta. Tamam iyisin. Güzel adamsın. Ama o şut olmadı be. Hadi dönün beyler geri. Dönün bak. Adamlara dikkat. Kaçırmayın. Neymar falan kimmiş ya? Tutar geçersiniz siz onları. Hadi aslanlarım benim. Onlar genç yeteneksi.
Too high, but not by much.
Suarez'de ne? Ne? Şimdi onu bilmek lazım. O çok önemli. O nasıl bir şut ya? Mermi gibi gitti. Allah'tan dışarı gitti. Hadi beyler hadi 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 yüklen oğlum, yüklen lan. Süpersin lan oraya. Harikasın. Ver pasını da. Ver pasını da Cavani, işte bu ya. Yine büyük bir hata var Barcelona'da. Yani 2 gol yediler bizden. 2 golde de Cavani'nin imzası var ama 2 golde de unutulmaz bir hata var. İlk maçta Bravo'nun yaptığı hataydı. Bu maçta da Mascherano öyle bir hata yaptı ki oraya hırsıyla, takibiyle, gücüyle, kuvvetiyle o topu çaldı, asistini yaptı. Helal olsun lan size. Cidden size helal olsun. Lan size söz, gol yersem var ya bu maç futbolu bırakacağım lan.
Wherever you look at it, very well taken.
O kadar da ciddiyim. Yalnız zar zor atmışsın Cavani. Yetenekli birisi olsa harbi diyorum çıkartır o topa.
So the first goal is 1-0.
Top mu sana çarpmış, sen mi topa vurmuşsun bilmiyorum. Sakin. Sakin abi. Aferin. İyi kontrol. Süper kaptırdın topu. Süper kaptırdın topu. Çabuk dönün. Çabuk dönün. Pozisyon verdi mi? Lan. Aman aman.
Threat, at least for the moment.
Bak çok iyi giriyorsun araya. Eyvallah. Ama gözünü seveyim o tarz topları yapmayın. Ne yapacağımı şaşırıyorum arkadaş. Top yanımdan geçiyor gidiyor, izliyorum ya.
Get the ball.
Aferin hoca, iyi yakaladın sen, daha süpersin. Cavani. Sal araya abi. Mükemmel pas. Motta sen de. Motta sen de. Motta sen de ya. Yapma abi ya. Vallahi yapma ya. Adam önünde bomboş gidiyor. Niye pas vermiyorsun?
Game now.
Ya ne gereği var oradan şut çekmenin ya? Dikkatli Matuidi, dikkatli. O kadar açma abi ayağından. Çok iyi pas. Süpersin lan. Helal sana ya. Var ya behebek misin nesin bilmiyorum ama 10 numara pas attın ya.
Really reach out
Klasına yakışır. Senin klasına yakışır.
for a corner.
İsminden de anlaşılacağı gibi senin klasına yakışır. Ah Cavani lan.
Bir koyamadın gitti la. Şöyle güzel bir gol atamadın gitti la. Gitti la. O topu kaptırma gider la. Atak gider. Gol yeriz gider. Turlu gider la. Hadi Cavani. Hadi vedalaş abim şu topla artık. Vedalaş be. Kaç kişi koşu yaptı be.
Well, that's straight at the goalkeeper.
Aferin. O kadar koşu yapan adam var. Sen git kaleye şut çek. Helal olsun sana Verratti. Adam adama. Adam adama yakın oynayın beyler. Dikkatli bak. Son dakikalar az kaldı. Güzel Di Maria. Çıkart abim topu. Çıkart o topu Di Maria'cığım. Çıkart o topu. Yapma. Gözünü seveyim. Orada olmaz o hata. Ya tamam ileride gol atıyorsun eyvallah da burada bari yapma ya. Ya kalbimize mi indireceksin? Şunun şurasında kalmış 10-15 dakika. Sağlam sağlam abim sağlam. Verratti ver geri. Güzel. Yapma yapma. İşte o hatayı yapma abi bak. Bir de bir kere yaptın. İkinciyi daha niye zorluyorum ben de?
Lionel Messi.
Ne gereği var ya?
Far too close to the goalkeeper.
Yapmayın şöyle basit hatalar. Yalnız bizim oyuncular mı direğin içinden sürekli geçmeyi bulmuş? Ben mi anlamadım?
So let's have a look at the best referee.
O da ayrı bir konu. Aferin size. Aferin aslanlarım benim. Aferin. Hata bende. Ben niye kısa oynuyorum ki? Şişireyim gideyim. Taşa vursam daha iyi ya. Hadi aslanım Di Maria.
Di Maria.
Ver.
Well, the clock is ticking on.
Güzel.
2 minutes to play left.
Süpersiniz beyler. Süper paslaşıyoruz. Gelenlere bak. Gelenlere bak abi. Dikkat. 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 Yapma. Yapma. Aman aman. Dikkat lan son dakikalar.
The goalkeeper to make the save. Wonder whether the goalkeeper can get his head to this corner.
Kim vurdu o topa ya? Arkadaş son dakikada kalbimizi indiriyor. Arda vurdu galiba o topu. Ama bir Arda'nın kafa vuruşuyla futbol kariyerimi bitirmek için ben bu kadar yıl emek harcamadım. Bu maçta gol yemeyeceğim dediysem yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Hoca bitir, gözünü seveyim bitir. Kariyerimiz söz konusu burada. Hırs yaptık, ağzımızdan bir laf kaçırdık. Bitirmedin gitti şu maçı ya. Bak bütün tribünler beni ıslıklıyor ya. Sırf bitir diye yapıyorum. Hala bitirmiyorsun. Gözünü seveyim bitir bak. Daha ne kadar oynatacaksın ya? Allah Allah.
Di Maria.
Ya illa gol mü yiyelim? Aferin lan Di Maria. Güzelsin aslanım benim ya. Helal sana.
Going in swiftly.
Harikasın. Mükemmel. Mükemmel. İşte bu. Bitirmedi. Kariyerimi kimse benim bitiremez. Öyle gol atıp benim kariyerimi kapatamazlar. Var mı öyle bir dünyaya?
It's been a long haul on through into the semi-finals.
Burada Barcelona'yı Camp Nou'da geçiyoruz. Zor maçtı. Pozisyon yoktu. Olan pozisyonları çok saçma harcadık ama turu atlayan taraf affetmez. Cavani'nin golüyle 1-0 biz olduk. Güzel oldu bu. Barcelona'yı eledik. Önümüzde neredeyse ciddiye alınabilecek bir takım kalmadı. İyi bir şey mi kötü bir şey mi şu an hiç bilmiyorum. Barcelona gibi bir devi deplasmanda Camp Nou'da elemeyi başardık. Şu an Lig 1'de o kadar kritik bir maç var ki deplasmana gideceğiz. Lyon'un sahasında oynanacak bu maç şampiyonu belki de belirleyecek maç olacak. Umarım Stade Gerland'da istediğimiz galibiyeti elde eder. Buradan şampiyon olarak ayrılırız.
Garanti o kupa alamayacağız ama en azından puan farkı olur. Lig 1'in en kritik maçı Stade Gerland'da Olympique Lyon mu Paris Saint-Germain mi?
This is the Stade Gerland. Here's the game today for you.
Şampiyonluğu en çok hak eden takım bu sahada belli olacak.
It's Lyon. They play Paris Saint-Germain.
Berabere biterse artık diğer maçlara bakacak. Ama Lyon'u bugün burada yenmek istiyoruz. Lig 1'de puan tablosu 1 puan fark vermiş aramızda. Bu maçta birlikte yenersek 4 puana kadar fark gidecek ve ondan sonra benim maçlara artık çıkmama gerek bile kalmayacak. Kevin Trapp. Bildiğiniz gibi arada iletişimde kuruyoruz onunla.
As for looking at individuals, Alan, we've got to concentrate on Sergio Aguero, haven't we?
Oyunda oynamak istiyor. Gitmek istiyor. En önemlisi.
Oh, I just love watching this guy play because he's always a handful and always a threat.
Ama hoca şans tanımadığı için büyük ihtimalle sene sonu gidecek. Bilmiyorum durum ne olacak ama şu an tek bir önemli bir şey var.
This is the Lyon lineup. Anthony Lopes, deputy captain.
Burada galibiyet şart.
Samuel Umtiti plays with Arthur Yanga-Mbiwa in central defence.
Galibiyet aldığımız an şampiyonuz arkadaş. Hadi beyler biraz orta sahada baskı kuralım ama arkaya sarkan toplara da dikkat edelim. İçeri bende. Helal sana Luis ya.
Lyon
Aslanım benim ya. Beyler orta sahada o topu siz nasıl yaptırttınız ya? Ben de rahat ol, rahat ol.
try and get these balls away
Hadi biraz seri, biraz seri. Al oğlum devam et. Da topa git topa. Bana doğru gelmene gerek yok. Top zaten sana doğru geliyor.
How many chances we'll see
Hadi koçum. Hadi koçum, iyi bir pas. Orta şut bir şey yap. Aferin hadi lan.
Knocked it away.
Rafael'e bak arkadaş ya. Herif voleyle rövaşatayla top uzaklaştırıyor ya. O kadar maça konsantre olmuş ki hata yapma lüksü bile yok. Aferin lan Stambouli.
Maybe the chance this part of the
Güzel pas. İyi verkaç. İyi şut. Ama Lopez. Bir önceki pozisyonda direkt. Şimdi Lopez. Lopez defansına bağırıyor. Başlayacağım diyor yapacağınız hatalara. Adam akıllı topunuzu oynayın diyor. Topunuzu bana diyor kestirtmeyin diyor. Ama acımayacağız.
Goal news from Angers.
Bu sahada galibiyet lazım. Elinizden geleni yapın çocuklar. Ama orada top kaybı yapmayın.
Interesting news again
Yapmayın. Başımıza bela alırız. Aferin lan Van der Bey. Sen çok hızlı adamsın ha. Ben sevdim seni. Bas abi bas. Yavaş yavaş bas. Yavaş yavaş bas. Silvacım yavaş. Yavaş. Silvacım yavaş.
The goalkeeper got a touch to that.
Ulan adama niye çifte gidiyorsun ya? Niye makas atmaya çalışıyorsun abi? Ne gereği var? Senin zaten potansiyelin, kapasiten, dünya starı olman yeter ya o topu kapmak için. Herif seni gördü mü ürkecek, gidiyorsun adama kayıyorsun ya. Yakın yakın yakın. Orta açtırma, pas yaptırmayın abi. Kapatın önlerini. Aferin. Aferin. Açtırma, açma.
Great
Önüne açmayın beyler ya. Biraz yakın oynayın şu heriflere ya. Sizden fazla bir şey istemiyorum ki. Ya önde biraz basacaksın, biraz baskı yapacaksın. Olay bu.
Clement Grenier.
Adamlar zaten şut pozisyonu bulamazlar ya bize karşı. Sağda, sağda abi. Sağdaki abi offside yok mu hocam? Hocam ben de.
He played the cross.
It was, well, nothing demonstrated with the goalkeeper.
Orada bir çıtırından offside var gibiydi ve sanki.
He's big challenge.
Biraz daha dikkatli hoca ya.
Pass the stage.
Ver bana abi, ver bana, ver. Ver. Gidin ileri, git ileri, git. Ya şişir ya, şişir. Pas yapamıyorsun bari şişir. Bak ne güzel pas oldu bir anda ya. Ver sen de. Güzel. Niye gitmedin lan?
Reach to make the save.
Oğlum önüm boş.
The flag goes up for offside.
Tamam. Boştu ama offside'miş. Kabul ediyorum. Görmedim onu başta. Kusura bakma. Hadi abi. Sektirme. Sektirme. O topu sektirme işte. O topu sektirirsen yeriz. Vur şunu. Aferin lan Van der Bey.
Well, that will feel
Helal sana aslanım ya. Helal sana ya. Belki de şampiyonluğu getirecek hamleyi yaptın ya.
keeping his clean sheet.
Abim oradan nasıl topu sektiriyorsun sen ya? Çıkacaksın, vuracaksın kafayı ya. Vur nereye giderse gitsin. Bak bana çıkıyorum, boşu yumrukluyorum. Ben de eşeğim çünkü. Hadi. Hadi Kroos'cum. Hadi. Kaldır kafanı. Güzel. Ama bak oralarda sıkıştırma.
Interplay between the two.
Aç oyunu ya. Sağ aç, sol aç.
Here we are with just 3 minutes remaining.
Yeter ki ortada oynamayın. Bak dönüyor top. Gol pozisyonu çıkıyor bir anda ortaya.
Matuidi played down the wing, keeping the wide attack going.
Hadi Kurzawa. Hadi son dakikalarda yapın bir güzellik be.
The ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle.
Senin yapacağın Kurzawa güzelliğe ya.
The defender got there first, though.
Biraz Van der Bey'le örnek al ya. Bak aslanıma, bak koçuma. Bak ne güzel dönüyor kendi etrafında. Bak da adam bulamadı. Luiz oynuyor. Aferin. İşte bu kadar. Hadi Luiz. İyi yere lan. Süpersin. Kurzawa güzel. İyi.
He's in the match and in this incident. Yeah, that would have made a difference to the outcome if he'd have got in.
Ah be Di Maria be. Onu yazsam var ya şampiyonduk şu an ha. Yemin ediyorum hepinizin parti masrafları bendendi.
Referee has called a halt now.
1-1 bitti. Stade Gerland'da 1-1 maç berabere bitti.
It's a draw.
Lyon neden seviniyor anlamış değilim şu an. Hala puanda biz üstünüz. Maç eksiğimiz de yok. Enteresan. Yani bir puan bir puandır artık. Diğer maçlara odaklanacağız. Diğer maçlarda elimizden geldiğince iyi performans sergileyeceğiz. Bir puana da razıydık. Güzel oldu. En azından yenilmedik. Lyon bizden daha iyiydi çünkü. Şampiyonlar Ligi'nde gördüğünüz gibi Tottenham ile eşleştik. Zorlu bir mücadele olacak. Çünkü Arsenal'e eleyip buraya kadar gelmişler. Bir yanda da Manchester United Saint-Étienne maçı var. Yani bir nevi Şampiyonlar Ligi Fransızların mı İngilizlerin mi? Bunu hepsinin cevabını ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.